Herkese merhaba. Bugün defter çantamızda ne var acaba oynuyoruz. Ders çalışacağız Duru'yla. Duru nerede peki? Bakalım Duru nerede? Tata! İşte burada saklanmış Durucuk defterinin arkasına. Hadi bakalım bu çantanın içinde ne var oynuyoruz? Evet, çantamızın içinde iki tane çıkartmalı çizgi yapıştır çalışmaları var. Biz bunun çıkartmalarını dayanamadık, yapıştırdık hepsini galiba. Bakalım. Hangisini oynayalım istersiniz? Hangisini çalışalım?
Bunu.
Sayıları çalışalım, tamam. Hadi bakalım, harfleri ayırdık kenara. Sayılar. Şimdi bunu daha önce boyamıştık. Bakalım silinmiyor, yapışmış hep renkler böyle. Evet. Şimdi buranın amacı buradaki sıfırı buraya uzatacağız. Buradaki noktalar üzerinden böyle çizgi çizeceğiz, değil mi Duru'cum?
Ama, ama istedim.
Hadi bakalım. Bak burada bir rakamı var. Burada da bir tane kirpi var. Hadi bakalım bir rakamından kirpiye çizgi çizelim. Hadi bakalım. Okul öncesi eğitim. Yazı yazmayı, kalem tutma becerilerimizi geliştiriyoruz. Şimdi yatarak yazdığın için yazamıyorsun, biliyor musun? Çünkü dirseğin yerde oluyor. Olmaz öyle. Şimdi burada iki var. Burada da iki tane çileğin gölgesi var. Gidelim. Sticker sayfasından, yapışkan sayfasından çileğin yapışkanını bulup yerine yapıştıralım. Neredeymiş yapışkan sayfası? İşte buradaymış. Çilek burada. Bunu buradan çıkartamamışlar. Aa, bu çilek niye çıkmıyor yerinden? İşte burada. Al bakalım, yapıştır çileği yerine. Evet. Kaç tane çilek var burada?
İki tane.
İki tane çilek var. Evet. Peki burada kaç tane top var?
Üç tane.
Üç tane top var. Evet. Hadi bakalım şuradaki çizgiyi de çiz. Burada üç yazıyor. Üç tane top var demek istiyor bize. Düz çizgi çizmeye çalış. Şimdi niye düz <laughs> çizemiyorsun? Bilerek mi yapıyorsun bilmiyorum. Peki burada kaç tane balık var çocuklar?
Üç.
Üç tane mi? Emin misin? Sayalım bakalım. Bir.
Bir, iki, üç, dört.
Yani dört tane balık varmış.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Şuradaki noktaların üzerinden böyle çizgi çiziyorsun. Evet. Evet. O olsun. Tamam. Şimdi yine yapışkan sayfasından balıkları bulalım. Balıkları bulduk. Ve balıkları al bakalım Duru'cum, yapıştır balıkların üstüne. Balıkların gölgesinin üstüne yapıştırıyor balıkların resimlerini Duru. Aferin Duru'ya. Şimdi peki burada kaç tane kalem var?
Bir, iki, üç.
Bir saysana kaç tane?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş tane kalem var. Evet, burada da beş yazıyor. O zaman beş yazısıyla beş tane kalemi Bir birleştirmemiz lazım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Evet. Çok güzel. Altı da yap. Böylece kalem tutma becerilerimizi geliştiriyoruz çocuklar, değil mi? Evet, okula hazırlık. Peki burada kaç tane kedi var? Bunlar kedilerin gölgeleri.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Altı. Altıncı kedi de burada.
Altı.
O zaman peki kedilerin resimleri nerede?
Evet.
İşte burada. Onları çıkartalım yerinden. Al bakalım, yapıştır kedileri yerine. Burada. Güzel yapıştır. Tam üstüne denk gelsin. Neyse. Çizgisini çizmek ister misin kedilerin?
Evet.
Hadi çiz bakalım. Küçük küçük üçgenler. Hayır hayır öyle değil. Küçük küçük üçgenler çiziyoruz. altı tane kedimiz var. Burada da altı yazıyor. Bu küçük küçük üçgenlerle altı rakamını eşleştiriyoruz. Evet. Tamam olsun, o kadar olsun. Peki burada kaç tane elma var? Hadi sayalım. Hadi birlikte sayalım. bir,
Bir, iki, üç, dört.
üç.
Nokta yazıyor.
<laughs> Ama saymayı unuttun. Hadi bir daha say.
Bir, iki, üç,
Nokta koyarak say. Nokta koy. bir.
iki, üç, dört, beş,
Evet. üç. Hı.
altı, on yedi, yedi.
<laughs> yedi. Evet. altı. yedi tane elma var burada. Burada da yedi yazıyor. Önce yedi, yedi çizelim mi böyle? Tamam olsun. Evet. Bir çeşit yapmış sayılıyorsun. Peki elmalar nerede? Elmaların resmini alalım.
On.
Orada mı? Hemen alalım elmaların resmini. Bir saniye.
Ah, havuç.
Havuç var. Havuç da sırada herhalde. Bakalım. Ay bu resim el dondurma çıkacakmış. Hadi bunu yapalım da bir an önce farklı sayfalara geçelim. Elmamızı yapıştırdık. Burada sekiz tane dondurma vardı. Onu da Duru yapıştırmış daha önce. Şimdi tamam. O zaman ay şunu silelim, silelim. Silelim hemen. Şimdi buradaki amaç neymiş? Anlatacağım size. Önce şurayı bir sileyim. Şimdi buranın amacı bu küçük tavşanları buradaki havuçlara ulaştırmak. Hadi bakalım acaba hangi yoldan ulaşacaklar havuçlara? Önce havuç resmini yapıştıralım, değil mi?
Burada.
Evet, havuçun resmi buradaymış. Al bakalım, yapıştır havucunu.
Tamam. Şimdi bakın çocuklar, her tavşanın yanında böyle çizgiler var. Bu çizgilerden ben mesela bu tavşanı havuçlara ulaştırayım. Duru da. Duru da o zaman şu tavşanı havuca götürsün. Hadi bakalım al. Şu ta ha, o tavşanı götür. Olsun. İstediğin tavşanı götür bakalım havuca. Evet, çizgileri takip ederek havuca ulaştırıyoruz tavşanı. Aferin Duru'ya. Şimdi sıra şuradaki tavşanda bence. Olsun olsun. Evet. Burada tam dokuz tane tavşan varmış, biliyor musunuz? Olsun, evet. Diğerlerini de eşleştirelim istersen.
Bu.
Tamam, peki burada on tane papağan var. Kimisini eşleştirmiş Duru. Peki şu papağanı eşleştir bakalım, yuvasına götürelim. Burada kuş yuvası var.
Aa, anne onu sen sil tekrar.
Ha, peki tekrar silelim o zaman. Hemen siliyorum.
Hepsini sil.
Tamam, hepsini sildim. Hadi bakalım. on tane papağan var. Önce sayalım mı? ona kadar sayalım. bir.
Bu ben onu sil.
Tamam, sen say. Hadi bakalım say. Ha, ye, evine mi götüreceksin? Peki. Çok güzel. Diğerlerini de götür evine. Hadi hepsini tek tek evine götürelim papağanların. Çizginin üzerinden. Evet. Evet.
Korkuyorlar.
<laughs> Korkuyorlarmış. Sokakta kalmışlar. Yazık. Korkmasınlar. Korkmayın papağancıklar. Evet, böyle papağanları evlerine gönderiyoruz. Burada da bir toplama işareti işlemi var. Bir şemsiye, bir şemsiye daha kaç şemsiye eder?
Siz şimdi sıra sen.
<laughs> Ben de mi?
Ah timsah.
O zaman Duru, bir parmak. Bak gel gel, timsahları gelmeden önce burada bir artı bir yapalım hadi. Bir parmak, bir parmak daha kaç parmak etti?
İki.
İki parmak etti. Peki bir şemsiye, bir şemsiye daha kaç şemsiye etti?
İki tane.
İki tane. Peki iki parmak, bir parmak daha kaç parmak etti?
Üç, iki tane.
<laughs> Üç parmak etti. Evet. Aferin benim kızıma. Peki iki kiraz, bir kiraz daha kaç kiraz etti? Kaç kiraz etmiş iki kiraz, bir kiraz daha?
İki tane. Bir kiraz, bir kiraz, bir kiraz.
Say bakalım kirazları. Bir, iki, üç.
Bir, bir, iki, üç.
Üç tane kiraz yapmışlar. Çok güzel. Toplama çıkartmayı öğreniyoruz okul öncesinde. Süper bir etkinlik oldu bizim için. Biz bu etkinliği çok sevdik. Uzun sürede e, oturuyoruz Duru'yla başında. Sizlere de öneriyoruz arkadaşlar böyle etkinlikleri. Bizimkinin adı çıkartmalı çizgi çalışmalarıymış. Sayılarla ilgili aktiviteler yaptık. Yaz sil kalemi de vardı içinde.
Elma Çocuğun yaptığı bu e, kitabı biz çok sevdik. Sizlere de öneriyoruz arkadaşlar. Farklı e, önerileriniz olursa yorumlar kısmında e, bize bildirmenizi istiyoruz ki ne isterseniz ona yönelik videolar çekelim, sizlere gösterelim. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı sakın unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bol eğlenceli, bol eğitimli günler. Bay bay.
Bye bye.